<clears throat> Mobizen. Evet. Hcr2 yeni groomvale haritasında sizlerle birlikteyiz. Görüyorsunuz, deneme sürüşleri şeyler geçti. Haritaya biraz olsun alıştım video çekmek için. Bayağıdır da video atmıyordum. Dedim ki sizler için bir video atayım. Çok uzun olmasın, çok kısa olmasın. Ama sizler için bir tane adam. Şu ana kadar oyunla ilgili herkes hile açtın, hile kullanıyorsun gibi şeyler söyledi ama yaklaşık 4-5 aydır oynuyorum oyunu. Güzel bir timim var. Elimden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ortalama haftalık 400 ila 600 kilometre arasında yapıyorum. Takımın ortalamasının üstündeyim kilometrede. Fakat takım yarışlarında öyle çok bir üstünlüğüm yok. Yani beceriksizlik demeyelim de. Adamlar benden iyi oynuyor. Of. Neyse. Haritamızı görmüş oldunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.